Oy oy oy, izlenir izlenir izlenir. 4 ay önce bir daha 1 ve 4 clutch gelmiş. 1 vs 4 atan adamlar en sevdiğim. En sevdiğim. Reflex God yazmışlar. Tövbe aşağı. Hep Dwoz'dan mı koydular? Geliyor. Gelmekte olan. Oğlum bu çocuğu ben izlerken niye hep çok hareketli olduğunu düşünüyorum ya. <laughs> Ne oğlum, ne bu hareketler? Gene başladı ha manyakla. Adamın oraya geleceğini... Ha, canlar azalmıştır. Sağdan rush atacak şimdi. Uy! Abi Sonic İyiydi. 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 Not bad değil, bayağı iyi. İyi, iyi, iyi. Hızlandırılmış mı? Hızlandırılmış nereden geliyor ya? Bu arada videonun kalitesi kötü. Şeyinden almış ya ondan. Oy, çok hızlı hareket ediyor oğlum. Bayağı hasar yedi. Bir kit dönmen lazım sanki. Güzel. Güzel güzel güzel. Foot'la loot mu? Turnuva mı? Onu da izleyebiliriz. Solun üzerine rushlayacağını düşünüyor. Adamlar kaldırdı diye. Diğer taraftan çıkıyor galiba. Evet. Diğer taraf, en mantıklı hareket bu. Sıkmaz buradan büyük ihtimalle. Bomba falan deneyecektir diye düşünüyorum. Aa, çift airdrop var. Sakin davranıyor. Airdroplara gelecekleri gibisinden. Ben olsam ya burada beklerdim ya da bomba denerdim. Reload'una geçti. Gayet iyi. Nasıl fark ettiniz lan? Buna mı sıkmadılar mı yoksa? Eli yorulmuyor mu lan bu çocuğun? Bak biri drop'u çözmeye gidiyor. Biri... Oo, o da gitti. Hadi. Bayağı hasar yedi. Sağdan vuruluyor. Güzel yer. Güzel yer aldı. O yerdeki ne be? Ha, jet ski'ymiş.
Aa! Ulan nasıl düşmedi ya orada? Şaka gibi. Gerçekten. Üst katta olduğunu biliyor. Molotofunu çekti. Molotof çok güzel yere oturdu. Üstü mü rushlayacak? Bence üstü rushlamaz. Alttakini halleder. Bence. Aynen. Alttakini halletmek daha mantıklı. Oğlum yoruluyorum ya ben bu. Deli etti daha kendini. Allah beni yaksın, deli etti. Thompson lan o. Bak bu da mesela artistik bir kill. Adamın Thompson sıktığını duyuyor. Aslında düz rushlasa gene alır ama adam oradan yani One vs ya 1 vs 4'lere o kadar bir alışkın ki çocuk. O kadar bir hep One vs Squad, One vs Squad ya Duo Squad falan olaylarında ki çocuk biliyor nasıl neyi nerede yapması gerektiğini. Hata yapa yapa öğreniyor. Yani anladın? Bir de kamera kapalı. Onun da çok büyük artısı var. Yüzü yok. Rahatlıyorsun öyle oynayınca. Of.
وال AKM.
Ha herhalde o ghost'uydu. Oğlum çok iyi lan. Gaza geldim. Çok iyi. Abi çok iyi. Çok bak çok çok temiz oynayış ha bu. Gerçekten. Öyle değil mi chat? Ben bunu emülatörde yapamam mesela. Mezarcı daha iyi. Doğrudur. Öyle diyorsan öyledir. Mezarcı da çok iyi oynuyor oğlum. Lastik yarışmaya ne gerek var? Biz sana bu hareket mi iyi, çok iyi değil mi diyoruz. Sen durup E şimdi ben anlamıyorum.
Mezarcı daha iyi diyorsun.
Hemen translate. Arapça.
نحن لا نسأل حفار القبور. نقول أن هذا ليس جيدا جدا.
Tamam. İnşallah beynim basmıştır. Ricam bir şey izlerken buna fokus olalım abi. Anladın mı? Ben bu çocuk bütün gün oynasın şiir gibi izlerim. Ki ben PUBG Mobile videolar izleyen bir insan değilim. Kesinlikle ve kesinlikle. Bu yayında açıyorum falan, bunu normalde de izliyorum.